Selam şeftalilerim, kanalıma hoş geldiniz aşklarım. Bugün sizlerle Lisa'nın evinde olduğu iddia edilen bir erkekle fotoğrafı ve JISOO'NUN o Blink'e ilham olan sözünü konuşacağız. Abone olup like attıysanız uzatmadan videomuza geçelim aşklarım. İlk JISOO'NUN ilham olan sözünden bahsedeceğim. Bir Filipinli üniversite öğrencisi JISOO'NUN, "Yemek yemeyi unutmayın" sözünden yola çıkarak, evsiz insanlar için böyle bir küçük yiyecek standı hazırlamış, 2 saatte tükenmiş. Bazıları stand küçük diye öğrenciyle dalga geçmiş. O da açıklama yaparak üniversitede öğrencisi olduğu için parasının sadece buna yettiğini ve para toplayıp büyük stand yapacağını söylemiş. Bunun üzerine Blink'ler öğrencinin daha büyük stand yapması için bağışta bulunmuşlar. Bence Jisoo'muz her zamanki gibi güzel kalbiyle insanlara ilham olmuş. Bir de K-pop insanlara kötü örnek diyorlar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz aşklarım? Şimdi ikinci konumuza geçiyorum. Lisa YouTube kanalına bir video yüklemişti ve bazı fanlar duvardaki bir resmi Lisa ve bir erkeğe benzetmişler. Ama bazı Blink'ler fotoğrafın orijinal halini bulmuş ve fotoğrafta iki kız varmış. Ben çok sevindim o fotoğraftakinin bir erkek olmamasına, yoksa ağır bir linç yerdi. Peki siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz aşklarım? Benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepinizi öpüyorum şeftali ailem. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. İyi günler aşklarım.